Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir soruyla karşınızdayım. Soruyu çözelim. Aşağıdaki proteinlerin yapısına katılan bazı amino asitlerin açık formülleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bir amino asitin yapısını inceleyelim. Konu anlatım tadında bir soru çözümü olsun. Şu OH olan yer arkadaşlar ve şu grup karboksil değil, karboksil gruptur pardon. Şimdi karboksil grup asidik bir gruptur arkadaşlar. Şimdi OH var hocam baz demeyin çünkü bakın genel olarak şu yapı COOH'tır. Bu da zayıf asittir. Aklınızda öyle de kalabilir. Karboksil grubudur burası ve zayıf asittir. Şurası amino grubudur ve baziktir arkadaşlar. Sonra şu arkadaşlar şurası radikal gruptur. Her zaman hidrojen olmaz. Burada farklı farklı olur. Burada mesela gördüğünüz gibi şu element var, molekül var. Ve şurası da hidrojendir arkadaşlar. Bu hidrojen her zaman aynı yerde olur. Şimdi bir proteinin aslında bir amino asitin diyelim daha doğrusu yapısını incelemiş olduk. Sorulara geçelim. Amino asitlerin karbon ve hidrojen sayılarının birbirinden farklı olduğundan hücresel solunum sonucu açığa çıkardıkları enerji miktarı da birbirinden farklıdır demiş. Kesinlikle doğru. Çok zincirli uzun amino asitlerde parçaladığımız zaman çok enerji veriyor arkadaşlar. O da aklınızda kalsın. Tüm amino asitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot doğru buraya kadar ve kükürt demiş. Yanlış. Kükürt arkadaşlar bakın bunda var ama bunda kükürt yok mesela. Bunda var ama bunda yok. O yüzden kesinlikle genelleyemeyiz. Hatta öğretmenleriniz de demiştir. Kükürt bazılarında var bazılarında yoktur diye. Amino asitlerin yapısında bulunan karboksil ve amino grubu amino asite amfoterik özellik kazandırır demiş. Şimdi burada zaten biz demiştik amino grubu ve karboksil grubu var. Bu bir yapıda arkadaşlar hem asit hem de bazik varsa buna amfoterik özellik deriz. Yani bu amfoterik nedir hocam? Asit varsa karşısında baz gibi davranıyor. Baz varsa da asit gibi davranıyor. Yani iki şekilde de davranıyor. Bu yüzden bu da doğru. Cevap arkadaşlar 1-3 Ceyhan. Bu tarz güzel soruların devam için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.